Dostlar merhaba. dokuz Kasım Perşembe gününden sesleniyoruz. Herkese merhabalar. Kolay gelsin, bereketli olsun. Köyümüze geldik arkadaşlar. Arılığa geldik. Faselya ekimimizi gerçekleştireceğiz. Babam başladı bile, hemen hazırlığını yaptık. Böyle eski mimzerimiz olmadığı için arkadaşlar, yer de az olduğu için böyle serpme yöntemiyle ekiyoruz. Aynı küncü ekimleri genelde böyle oluyor. Tohum da küçük olduğu için böyle işaret koyduk arkadaşlar. Bu işaretlerden gidip gidip geleceğiz. Şu işaretli yere babam halledeceğim ben dedi. Kalanını da sen ekledi. Bakalım. Buraya geçen yıl kanola ekmiştik arkadaşlar. Kanola e, <clears throat> kurak gittiği için önce bitme noktasında problem yaşadık. Sonrasında da e, yağmur yağdı gerçi. Ondan sonra da Aralık ve Ocak dönemleri kurak gitti arkadaşlar bölgemizde. Ondan sonra e, bitki sararmaya başladı. Arkasına bir soğuk yedi. Yeterince büyüyemedi yağmur alamadığı için. Sıcaklık konusunda zaten sıkıntı yoktu. Öyle olunca da e, arkasına da üç dört gün arkadaşlar soğuk yedi. altı Şubat depreminin akabinde bir üç dört günlük soğuk hava oldu. Don oldu. Onun arkasına da olmadı. Sadece şu bölgede kanola yetişti. Şu arada yetişti arkadaşlar. Çiçek açtı. O da zaten işimizi görmedi. Geçen yıl bu alana fasulye ekmiştik arkadaşlar. Şuradaki bir yedi yüz metrekare yere fasulye ekmiştik. Bu yıl komple fasulye ekiyoruz arkadaşlar. İnşallah bakalım önümüzdeki haftada yağışlı gösteriyor. Yarından sonra havada şöyle gösterelim, bulutlanmaya başladı zaten. Ekim işimizi gerçekleştireceğiz. Ben de traktörle üstünden gideceğim. Hava birazcık seyrek düşüyor daha.
Güzel o.
Aynı, aynı hatta bir daha atıyorsun değil mi? Tersten mi atıyorsun bu sefer de?
Ya sen ne yapacaksın?
Eskiden arkadaşlar buğdaylar bile bu şekilde ekiliyordu. Muhtemelen işte mimzerler, e, bu fırfır dediğimiz tohum atmaya, gübre atmaya yarayan aletler var, tarım aletleri. Onlar çıkmadan önce insanlar böyle insan gücüyle arkadaşlar sürdürülebilir hayatı bu şekilde gerçekleştiriyordu.
Bakalım vaktimiz olursa arkadaşlar arıya da bir e, el atacağız, bakacağız. Birkaç tane kovan vardı geçen haftadan kontrol etmek istediğim, onları bir elden geçireceğim. Gayet güzel şu an çalışması. Gayet güzel arkadaşlar arının. Bakalım. Şöyle göstereyim ben. Kameraya yansımıyordur muhtemelen ama çalışması gayet güzel arının. Kışlık düzeni de verdik arkadaşlar. Sadece bu arka sırada birkaç tane e, kovanım kaldı. Onların da arkadaşlar böyle sıvı nektar gelen e, petekleri vardı. Onları düzensiz olsun diye dış yüze aldım arkadaşlar. Şerbetliği de araya koydum ki arı düzensiz görsün, bal çeksin, balı e, kışlık sahasını alsın diye <clears throat> öyle yaptım. Muhtemelen önümüzdeki haftada onlara da koruma çıtalarını koyup onların da kışlık düzenini vereceğim. Muhtemelen bu önümüzdeki gün yağacak yağmurlardan sonra arkadaşlar ee, bir hissedilir bir soğuğu da inşallah görürüz. Yani kurak gitmesi bizim için tabii kötü. Yağmur lazım arkadaşlar. Yoksa iklim yönünden burası gerçekten arı kışlatma için zaten hem e, bölgemiz için hem Türkiye'nin birçok yerinden insanlar böyle şu dağın arka tarafı biliyorsunuz deniz arkadaşlar. Yani deniz buradan kuş uçumu dokuz kilometre falan. Yani buradan dağa kadar olan mesafe, bir de dağdan sonra var. Ondan sonra komple arkadaşlar bu ara İskenderun Körfezi. Bakalım inşallah bu yıl her şey umduğumuz gibi de gider. Tohumumuz da burada arkadaşlar. Yani internette e, tohumdan da bahsedecek olursak internette bazı arı sitelerinde arkadaşlar faselya tohumu var arkadaşlar. Arı otu tohumu diye de geçiyor. Faselya tohumu diye de geçiyor. Ee, ama kilogramı tabi arıcı böyle her şeyini araştırıyor arkadaşlar. Maliyet konusunda. Kilogramı e, ondan sonra birazcık pahalı arkadaşlar. Ben buradan marka vermeyeceğim. E, reklam da olmasın ama isteyen arkadaşlar olursa tohumun markasını belirteceğim. Ee, geçen yıl aldım arkadaşlar. Deneme için şu araya ektim. Çok güzel arkadaşlar. Yani birkaç kişiye de sordum hatta. Ee, bitkiye bakarak arkadaşlar tohumun gerçekten kaliteli olduğunu, yani bitki tohumdan kaynaklı kaliteli olduğunu söylediler. İşte bu tohum işleri birazcık Ar Ge'ye bağlı. Burada da arkadaşlar yaralı bir arı gördüm. Yani niye yaralı olduğunu bilmiyorum.
Böyle sürünerek gidiyor artık. Başka bir şey mi oldu olmadığını bilemiyorum. Şurada da bir kovanımız arkadaşlar. Yavru uçuruyor. Şuradan yandan göstereceğim. Bu kovan önünde de birikmeler var arkadaşlar. Bu artık muhtemel olarak yağmanın göstergesi de olabilir ama bu mevsimde yani arı tımarlanıyor da olabilir, bilmiyorum. Şurada bir arkadaşlar bakın, şurada bir sarı kovandan sonraki yeşil kovandan arkadaşlar yavru uçumu var. Traktörümüz de orada hazır. Birazdan ekimi gerçekleştireceğiz. Sizin de arkadaşlar böyle yerleriniz varsa arılığınızda, bahçenizde, arsanızda mutlaka arkadaşlar <clears throat> böyle şeylerden faydalanın. Yani bizde böyle aman aman bir alanımız yok ama e, arıya faydası olması anlamında arkadaşlar böyle arılığımızın hemen önünde. Buraya yaklaşık bu alan arkadaşlar üç buçuk dört dönüme yakın. Arılığı da sayarsak zaten dört dönüme geçiyor arkadaşlar. Şu alanı da sayarsak. Bakalım geçen yıl e, bahar döneminde arkadaşlar faydasını çok gördük. Güzel nektar geliyor arkadaşlar. Faselya'dan. Polen de geliyor galiba. Tam vakıf değilim ama e, nektar mı polen mi geldiği konusuna. E, arı için çok faydalı bir bitki. Tüm arı sitelerinde var arkadaşlar hemen hemen. <clears throat> O şekilde. Dağ, ete, e, dağ etekleri de arkadaşlar zaten böyle komple e, kekik falan var oralarda da. Kokudan duramıyoruz arkadaşlar. Yani bahar döneminde, Mayıs döneminde kekik kokusu arkadaşlar. Bu arada gezerken bariz kekik kokuyor. Arı onlardan da faydalanıyor. Takviye verin baba biraz tohum. He?
Bunlar, sen şimdi şu iki tane al gel.
Tamam.
Poşete şu, o bir tanesi kalsın orada.
En üstteki kalsın mı?
İşaret olarak kalsın orada.
Tamam, en üstteki işaret olarak kalsın. Bunu aldık. Şunu da aldık.
Şimdi yeni bir hat belirleyeceğiz arkadaşlar.
Buradan doğru git aşağı altı say altı bak bak bir dakika bir dakika.
Heh.
Buradan altı say. Altı adım say.
Boşlukları mı sayacağız?
Yok ya altı adım say.
Altı adım sayın. Tamam, çık sen.
Heh.
Burası.
Ay, ay, koy oraya koy.
Koydum.
Depeye koy, depeye gözük.
Tamam. Sırta koydum.
Bir altı daha say.
Tamam.
Koy oraya.
Buraya da koyduk.
Şu, şu beyazı da al götür, bir altı daha say.
Böyle hatları belirliyoruz arkadaşlar. Yani bir mimzerle falan tarım aletiyle ekim yapmadığımız için
Onları da altı say götür, koy oraya.
böyle bakın şöyle karşılıklı. Tekrar altı adım sayalım şuradan. Evet.
Şimdi ortaya git.
Tamam, öbür tarafa da gidelim arkadaşlar. Orayı da yapalım. Ekimimizi bu şekilde muhtemel olarak arkadaşlar bir yarım saate bitiririz. Sonra bu kenarları atacağız. Sonra bir de şu ara yer var arkadaşlar. Şu kovanların olduğu ara yer var.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye? Bunu ortaya.
Orayı mı alalım? Tamam.
Onu bırak, onu bırak.
Buraya bulunduğum yere de bariz şuradan keçi boynuzu kokusu geliyor arkadaşlar.
Bunu bırak.
Tamam, bunu ellemeyeceğim.
Altı say, altı da iki, üç, dört, beş, altı. Bak onun hizasını bul gene. Karşıdakinin hizasını bul.
Tamam.
Bir altı daha say.
Bunu da koyduk. Bu da altı. dört, beş, altı. Burada son attığımız hemen hemen yarısından fazlasını e, eklik sayılır. Videomuzu ben burada sonlandıracağım arkadaşlar. E, bir de ekim sürüm için bir video yaparım. Bu şekilde arkadaşlar, siz de böyle küçük bir alanınız da olsa arkadaşlar, böyle tek yıllık olsun, çok yıllık olsun bitki ekebilirsiniz. İstifade edin arkadaşlar. İstifade edin bu tarz şeylerden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.